Herkese merhabalar. Dünya şampiyonu Magnus Carlsen ve pek çok üst düzey satranççının, ustanın katıldığı Tata Steel satranç turnuvası başladı. Carlsen hedefi yüksek tuttu. iki bin dokuz yüz elo'ya ulaşacağım diyor. Şu anda iki bin sekiz yüz altmış beş elo'ya sahip ve arka arkaya iyi turnuvalar oynarsa ulaşmaması için bir sebep yok. Ama yukarıya çıktıkça kazandığınız elo da azalıyor. Şimdi gelelim günün oyununa. İkinci turda çok çarpıcı bir oyun oynandı ve bu oyunun başrolünde de Türk satranç severlerin gözdesi Şehriyar vardı. Şehriyar beyazlarla oynuyor. Rakibi de sağlamlığıyla bilinen Rus usta, genç Rus usta Esipenko. D dört sürdü Şehriyar. At F altı, C dört, E altı sonrasında siyahların temelde amacı büyük olasılıkla at C üçe fil B dört girip Nimzoint savunmasına girmek. Nimzoint savunması siyahlara e, konumsal bir oyun yaratıyor. Uzaktan merkez kontrolü, sakin sayılabilecek bir oyun. Ama Şehriyar burada öyle bir hamle yapıyor ki eğer oyunu daha önce görmediyseniz yaptığı hamleyi tahmin edemezsiniz. Hatta bu hamleyi ne Esipenko görmüştür, daha doğrusu ne Esipenko bu hamle karşısında oynamıştır, ne de o turnuva salonundaki herhangi bir usta. İşte bu kadar sıra dışı bir hamle. Tahminlerde bulunun, çılgınca tahminlerde bulunun Şehriyar standartlarını düşünerek ve hamleyi gösteriyorum. Şehriyar'ın hamlesi G dört. G dört ile paldır küldür şah kanadından geliyor. Nedir bu meydan boş mu? Bu piyon niye verildi? Boşta bakın arkadaşlar, sevgili takipçiler, değerli büyüklerim, küçüklerim. At alır G dört gibi bir hamle yapabiliyor. Üçüncü hamlede piyonu veriyor. Hatta bunun bir ismi varmış, bir türlü ezberleyemedim. Şimdi tekrar bakıyorum. Devin gambit deniliyor. Literatüre geçmiş ama aklı başında Şehriyar hariç hiç kimse bu hamleyi yapmamış. Ve üstelik G dört yapıldığı anda o sahneyi de gördüm ben. Şehriyar heyecan içinde kalktı hemen. Çünkü biliyor ki rakibi hemen hamle yapmayacak. Esipenko'yu ise e, artık sinirlerim bozuldu mu ne? Böyle bir gülümseme aldı. Aynen yukarıda gördüğünüz fotoğraftaki gibi bir yüz ifadesi oldu. Aman Allah'ım ben neredeyim ya falan. bire sıfır mı oynuyoruz yoksa üst düzey, en üst düzey turnuvada mı oynuyoruz diye bir an şaşkınlık yaşadı. E, şimdi piyon boşta, merak ediyorsunuz. Bu piyonu alırsa ne var? Hemen bakalım.
At alır G dört sonrasında birincisi Şehriyar şimdi daha önce yapamadığı E dört sürüşünü yapıyor. Yani at F altıdayken E dört boştaydı. Merkeze piyon getirdi ve vezirin önünü açarak aynı zamanda Esipenko'nun atını tehdit etmiş oldu. Zaten gambitlerden biz ne bekliyoruz? Şu bilgiyi vereyim. Gambitler açılışta yapılan piyon ve alet fedası. Yani sadece piyon değil. Mesela Muzio Gambit'te at feda edilir. Vahşi Muzio Gambit'te fil feda edilir. At fedasından sonra e, efendim kale feda edilen gambit, gambit de var. Wing gambit gibi bir şeydi. E, şimdi amacıysa genelde amacı merkeze hakim olmak. Şimdi Şehriyar bunu başardı eğer alsaydı ve gelişimde öne geçmek. Şimdi tempoyla atı istedi. Peki siyahlar ne yapabilir? Diyelim ki at F altı döndü. Tekrar atı isteriz. Bir tempo daha kazandık. Merkezde ilerledik. At E dört yaparsa fil G iki ile bir tempo daha kazanırız. Evet, piyon alttayız ama ben Şehriyar'a güveniyorum. Bu konumda illa bir şey çıkartır. Diğer bir alternatif vezirle saldırgan bir hamle yapmak. Yani vezir H dört gelip mat istemek. Burada vezir E iki oynayabilir beyazlar. Fil B dört şah çekince tekrar at C üç kapatalım savunma roka. At F üç ile tempomuzu alırız. Gelişim temposu ve vezir H beş oynarsa kale G bir. Oh, şimdi daha iyi anlaşıldı. G piyonunu vermenin amacı daha iyi anlaşıldı. Siyahlar kısa rok atarsa G hattından saldırı var. Başa dönelim. Ne dedik? D dört, at F altı, C dört, E altı ve Şehriyar'ın çılgın hamlesi G dört. Siyahlar düşündü, düşündü. Sağlam hamleyi yaptı. Ben zaten Esipenko'nun almasını beklemiyordum. D beş sonrasında G piyonu ilerliyor. G beş, at E dörde, fil G iki ve şimdi dikkat dikkat, piyon yine boşta. Şehriyar ısrarcı. Al piyon diyor. Almıyor siyahlar. Alsa ne olurdu? At G beşe, at C üç gelişim, fil B dörde, vezir B üç ve beyazların D beş piyonuna baskısı var. Ve bu at G beşin de burada pek parlak olduğu söylenemez. Orada tahtanın biraz kenarında kaldı. Esipenko yine burada sağlam oynuyor ve fil B dört şah çekiyor. Şimdi ne yapacağız? Yani at C üç oynarsa at alır C üç, B C üç, fil C üçte konum kayıp. Peki e, at D iki kapatırsa e, o zaman bu açmaz da can sıkıcı ve Şehriyar yine çılgınca bir hamle yapıyor. Oyunun üçüncü hamlesinde G dört sürmekle kalmıyor. Aynı zamanda altıncı hamlesinde de rok hakkından vazgeçiyor. Adeta uzay satrancı, üst düzey satrançta hiç görmediğimiz tarzda bir oyun. Biz böyle on beş yirmi hamleler, hamle teorik oyunlara, yirmi beşinci hamlede beraberliklere falan alışığız. Herkes şikayetçi ama uzunca bir süredir Şehriyar e, ayrı bir heyecan getiriyor satranca. Uzun açılış teorilerine girmeyip yaratıcılığını kullanmaya çalışıyor. Bu da o tarzda bir oyun kesinlikle. Bakalım ne olacak? Şu anda açıkçası Ya benim kısıtlı anlayışıma göre ben kesinlikle Şehriyar'ın konumunu beğenmiyorum. Şah kanadı dağıldı. Ya bu açıldı. Bu piyon tamam ilerledi buraya ama herhangi bir atakla bunu bağlantılı hale getirmek mümkün değil gibi. E bir de rokumuz da bozuldu. Öyle şu konuma baktığım zaman beyazların girişimde iyi olduğunu falan da söyleyemeyiz. Siyahlar iki taşını çıktı, atını filini. Beyazların bir tek fili çıkmış durumda. Bir de rok hakkımızı kaybettik. E kaleyi nasıl oyuna sokacağız? Ama Şehriyar bunu oynuyor. Şimdi siyahlar yine at G beş alabilir mi? Alabilir benzer şekilde. E, ama almıyor. Filini E yediye dönüyor. Orada işi kalmadı diyor. Artık vezir A dört şahtan mı çekindi, vezir B üçten mi çekindi bilmiyorum. Filini dönmüş. Ve kuvvetli bir şekilde istiyor şimdi. Şehriyar da yine tempo kaybetmek zorunda kalıyor. Şimdi rok atıyor ve durum iyice korkutucu hale geliyor. Çünkü eğer F hattı açılırsa buradan ciddi bir sıkıntı yaşayacakmışız gibi gözüküyor ve Şehriyar atını H üçten çıkıyor. Dediğim gibi yani satrancını geliştirmek isteyenler bu oyuna falan bakmasın. Çünkü Şehriyar arka arkaya bilindik neredeyse tüm açılış prensiplerini katletti. Evet, abartmıyorum. Normalde herhangi bir öğretmen öğrencisi böyle oynasa sen satranç bilmiyor musun der. Ama beyazlarla oynayan Şehriyar olunca şapkamızı e, önümüze koyup saygı duymaktan başka bir şey elimizden gelmiyor. Şapka çıkartıyoruz. Yani tabii başarılı olursa şimdi konuşmak için erken, en azından e, cesaretini takdir ediyoruz. Şimdi siyahlarla C altı oynamış Esipenko. Hmm, insanın aklına şu geliyor. Daha keskin bir şey yok mu? Şu F hattını açsa olmaz mı? F altıya at C üç oynayabilirdi. At alır C üç, B C üç, F alır G beş, H alır G beşten sonra siyahlar bir şey elde etmiyor. Bu H üçteki at oldukça sağlam bir şekilde F ikiyi tutuyor. Bir de beyazların kalesine H hattını açmış oldu. Esipenko sağlam oynamayı tercih ediyor ve C altı oynuyor. Acaba merkezden mi gelecek? Şimdi vezir C iki oynamış Şehriyar. Vezir C ikiye, ha demek ki bu. Merkezi sağlam tutup Esipenko E beş oynuyor. Şehriyar'ı cezalandırmak istiyor. Ne haddine senin üçüncü hamlede G dört yapman diyor adeta, kanattan ata merkezden cevap veriyor. Evet, E beş yapınca şimdi filin önü açıldı. Filin önü açıldı. Şehriyar D alır E beşte falan vakit kaybetmiyor. Çünkü merkezin açılmasını o da istemiyor. At D iki gelişim diyor.
At alır D iki. At D iki hamlesi aynı zamanda E dördü üç ile istediği için almaktan başka çare yok. At alır D iki, fil alır D iki, E alır D dört, C D beş, C D beş ve şimdi kenardaki atını oyuna sokuyor Şehriyar at F dört ile. Ve sokmakla kalmıyor. D beşteki merkez piyonu da istedi. Şimdi Esipenko fil E altı oynuyor ve burada yine çok şaşırtıcı bir hamle. Mihail Tal'den esintiler diyebiliriz. Mihail Tal'in ee, eski bir oyununu hatırlayanlar bu hamleyi de hatırlayacaklardır. Evet, burada şimdi G altı ünlem hamlesini yapıyor. Neden bu piyonu veriyor? iki ile alınabilecek durumda. Tabii ki en basitinden F G altıya at E altı çatal var. Olmaz bu. Ama insanın merak ettiği elbette H alır G altıya ne oldu? Buna H beş ile H hattını açmaya çalışacaktı. Kalenin kaleyi ya açık hatta getireceksin ya da kalenin önünü açacaksın prensibiyle hareket edecekti Şehriyar bu şekilde. Eğer tabii gidip G H beş olursa kale H beş G altı ile matı engelledi. Vezir H yedi istiyordu. G altıya buradan patlatır ve mat olur. Bu olacak bir şey değil. Ama peki bunun yerine G beş sürerse o zaman da at alır E altı, F alır E altı, H altı. Bakın nasıl ısrarla piyon ilerliyor ve kalenin önünü açıyor. Burada çare yok. Vezir devreye girecek buradan. Eğer siyahlar kalesini kapatırsa alıyor. Tehdit kale H sekiz ile veziri kazanmak. Şah G yedi yapınca fil H üç, kale kaçtığı anda E altı piyonunu almak, efendim fili oynayıp vezirle buradan devreye girmek gibi fikirler var ve kazançtır. Esipenko yine o sağlam e, tavrını gösteriyor, duruşunu bozmuyor ve gelişime devam ediyor. At C altı. G alır H yedi şah, şah H sekiz, vezir B üç, vezir D yedi. Şu anda D beşi üç ile istedi ve piyon gitmiş durumda. Vezir D yediye, fil alır D beş, kale fil alır D beş, vezir alır D beş. Mecburen bunu yapıyor gibi. Çünkü oyun sonuna girmeye ihtiyacı var. Artık atak durmuş halde vezir D beş yapıyor Şehriyar. Kale A D sekiz, vezir alır D yedi, kale alır D yedi. Tabi gönül isterdi ki atak devam etsin ve mat etsin. Ama ancak bu kadar oluyor demek ki. Ee, Şehriyar kale C bir oynuyor. Şah alır H yedi, o piyon alındı ve şimdi bir anda o çılgın oyundan dengeli bir oyun sonuna girmiş olduk. At D üç, kale D beş, fil F dört, taşların etkinliğini arttırıyor Şehriyar. Kale E sekiz, fil G üç. Şimdi bu zayıflığını da tuttu ki bu kale savunmaya bağlanmasın diye.
Fil D altı değişelim diyor. Kale G bir, kale E dört, F üç, kale yedi, şah, fil, e, fil F iki, F altı sonrasında burada teklif üzerine, beraberlik teklifi üzerine oyunu beraberlikle bırakmışlar. Oyun çok heyecanlı başladı ama oluşan konumda şanslar tamamen eşit. Şehriyar da daha fazla zorlamak istemiyor çünkü konumun pek de zorlanacak bir hal yok. D dörtteki merkez piyonu oldukça kuvvetli konuma hakim e, olmasını sağlıyor siyahların ve beyazların zorlama şansı da yok. Evet, çok sıra dışı bir olay yaşadık ikinci turda. G dört gibi bir hamle gerçekten tüm seyircileri heyecanlandırdı. Evet, kazanç gelmedi ama yine de e, satranç tarihine geçen ilginç bir oyun oldu. Umarım anlatımı beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz sevinirim. Abone olduğunuzda sonraki videolara daha rahat bir şekilde ulaşabileceksiniz. Herkese destekleri için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.